Kripto yatırımdan herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü planımız İBD USD, tarih 15.11.2022 saat 21.38 planımız geldi. Şu anda başlamak üzere. Tüm ekip arkadaşlarım da bilgisayar başında ya da cep telefonu başında planı bekliyoruz. Plan birazdan devreye girecek arkadaşlar. Ben de bu arada ayarlamalarımı yapayım. Evet. Plan geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aman Allah'ım, 23'e vurduk. Aman Allah'ım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok harika bir şey oldu. İlk defa böyle bir istekli bir plan görüyorum. İnanılmaz bir şey şu an. Muhteşem. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Kripto yatırım olarak kazandırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Muhteşem bir planla karşı karşıyayız şu anda.
Evet arkadaşlar, kripto yatırım olarak bugünkü İBD USD alışımız, planımız devrede. Her şey mükemmel gidiyor şu an. Gelecektir arkadaşlar. Bunun devamı gelecektir. Emin olun. Hemen RSI'mize bakalım. 80'in üzerine çıkmış. Biraz düşmesi gerekiyor. Sonra tekrardan toparlayacaktır. Evet arkadaşlar. Kripto yatırım ekibimize katılmak istiyorsanız sizler de yapmanız gereken tek şey kripto yatırım Instagram profilimdeki linki tıklayıp U2D26 yazarak kaydınızı oluşturun. Kaydınızı oluşturduktan sonra Instagram DM'den benimle iletişime geçin arkadaşlar. Aktivasyon ve 50 dolar yatıran arkadaşlara 5 dolar hediyemiz devam ediyor. 3 Kasım'da zannedersem bitecek. Son 15 gün. Bu 5 dolar fırsatını da kaçırmayın. Aynı zamanda YouTube kanalım da açıldı. YouTube kanalımdan diğer geçmiş planlarımızı göze konuşamadım, kusura bakmayın. Göz atabilirsiniz. YouTube kanalımda eski videolarım da mevcut. Kurrik Club Çin borsasıdır. Aynı zamanda sitenin arka tarafını yazılımcı ve programcı arkadaşlara incelettim. Herhangi bir sıkıntı yok. Normal kripto borsası burası. Binance'da ya da diğer kripto borsalarında nasıl işlemler yapılıyorsa aynısını biz de burada yapıyoruz. Yalnız bizim farkımız hangi coin'i hangi dakika hangi saatte alacağımızı biliyoruz ve hangi saatte satacağımızı biliyoruz. Bizim farkımız bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mükemmel bir sistem. Mükemmel bir sistemle karşı karşıyayız arkadaşlar. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz arkadaşlar. Sizler de aramızda olursanız ekip olarak büyürüz. Şu anda mevcut ekibimiz var. Ama daha da büyümek istiyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi planımız 21.48'de bitecek.
Evet arkadaşlar. Curry Club ayrıcalığımız bu. Kripto yatırım olarak hangi coin'i hangi saatte hangi dakikada alacağımızı biliyoruz. Bugünkü planımızı devreye soktuk. Planımız İBD, USD para cinsinden. Tarih 15.11.2022 saat 21.45. Planımız 21.48 21.50 gibi bitecek. Şu an her şey normal. Site hakkında bilgi verecek olursam siteyi yazılımcı ve programcı arkadaşlara incelettim. Normal kripto borsası abi dediler. Alım çekim talebi verdim Binance borsasına. Sizler de istediğiniz kripto borsalarına çekim talebi verebilirsiniz. Yalnız burada tek sorun 24 saat içerisinde para geçiyor hesaba. Anlık geçmiyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yaklaşık 3 aydır burada bu işlemleri yapıyorum. 50 dolarla başladığım işte şu an 500 doların üzerine çıktım. Sorularınız için bana dönüş yapabilirsiniz Instagram DM'den. Aynı zamanda Instagram profildeki linki tıklayıp U2D26 referans linkimle kayıt olan arkadaşlara 5 dolar ücretsiz hediye veriyoruz. YouTube kanalım açıldı. Bu yayından sonra YouTube kanalımın linkini aşağı bırakıyor olacağım. Oradan geçmiş planları izleyebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Her şey şeffaf göründüğü gibi. Ekibimiz büyüyor. WhatsApp grubundan gün içerisinde yarım saat, bir saat öncesinden günlük planları paylaşıyorum arkadaşlar. Orada WhatsApp'ta herhangi bir ücret talep etmiyorum.
Evet arkadaşlar. Sizler de ekibimle dahil olun. Artı burada kazanç, bu yaptığımız işin haricinde burada kazanabileceğiniz alternatif bilgileri Instagram profilimdeki linkten kayıt olan arkadaşlara ayrıyetten bilgilendiriyor olacağım. Alternatif kayıtla, alternatif kazanç sistemleri de mevcut burada arkadaşlar. Onlar hakkında da bilgi veriyor olacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar. 22.69'dan aldık. 23.27 gidiyoruz arkadaşlar. 500'ün üzerine çıkar mı? Bekliyoruz. Çıkacak gibi görünüyor. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Sorularınız için Instagram DM'den dönüş yapabilirsiniz. Çekim talebini söyledim. Kripto borsalarına çekim talebi yapabiliyorsunuz. Kripto cüzdanlara, Tether cüzdanlarına çekim yapıp oradan bozdurabilirsiniz. Banka hesabınıza aktarabilirsiniz. Ücretsiz Instagram profilimdeki kayıt linkinden kayıt olup referansa U2D26 yazmayı unutmayın. Kaydınızı oluşturduktan sonra aktivasyon yapan, kimlik taramasını yapan ve ayrıyetten 50 dolar minimum yatıran arkadaşlara 5 dolar da ücretsiz hesabına yatırım yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Evet arkadaşlar, satışları yapalım. Süremiz doldu. Bu akşamlık da bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yayından sonra YouTube kanalımı linkini buraya bırakıyor olacağım. Buradan geçmiş videoları izleyebilirsiniz. Aynı zamanda ücretsiz kayıt olanlara alternatif kayıt, alternatif kazanç sisteminden ve ücretsiz 5 dolarımızı hediye ediyor olacağız. <clears throat> Bu akşamlık da bu kadar. Sorularınız için Instagram DM'ye bekliyorum. Hayırlı akşamlar.